Sayın basın, hoş geldiniz. seksen bir il başkanının ortak açıklamasını okuyacağım. Türkiye Cumhuriyeti ve Halkın Partisi teslim alınamayacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu gücü, halkın vicdanı ve demokrasinin teminatı olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin seksen bir il başkanı olarak kamuoyuna sesleniyoruz. Milletimiz hiç olmadığı kadar derin ve yıllara yayılmış bir yoksulluk kriziyle boğuşmaktadır. Bölgemizde savaşların tırmanması ile istikrarsızlıklar da gün geçtikçe büyümektedir. Mevcut iktidar ise sorunları çözmeyi ve esas işlerini bırakmış, muhalefet ile uğraşmakta, elindeki gücü yalnızca kendi dar çevresinin çıkarları için kötüye kullanmaktadır. Bugün tam bağımsız, tam demokratik bir Türkiye hedefinin sürükleyici merkezi ve bir sonraki iktidarın adresi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi otuz sekizinci olağan kurultayımızın delegelerinin hür iradesiyle Sayın Özgür Özel'i genel başkan olarak seçmiştir. Kurultayımız sonrası seksen bir il başkanı ve örgütümüzün tüm kademeleri genel başkanımızın öncülüğünde birlik içerisinde yerel seçime odaklanmıştır. Partimiz otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye'nin birinci partisi olarak ülkemizi içinde bulunduğu karanlıktan çıkaracak büyük değişimin başlangıç adımlarını yerelde iktidar olarak atmıştır. Yerel seçim sonrası üyelerimizin hemen hemen tamamının katılımıyla ve dayanışma oylarıyla toplam on beş buçuk milyon vatandaşımız Cumhurbaşkanı adayı olarak Sayın Ekrem İmamoğlu'nu seçmiştir. Ve partimiz emin adımlarla iktidara yürümektedir. A K P yönetiminin partimize dönük düşmanlığa varan husumetinin ve saldırılarının ana sebebi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşüdür. Bu saldırılara karşı gözaltına alınan, tutuklanan, iftiraya uğrayan ve yargı kıskacına alınan tüm yol arkadaşlarımızın ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız. Onlar yoksulluğa karşı mücadele ettikleri için, rantla değil halkla yan yana durdukları için, iktidara değil millete hesap verdikleri için hedef alınmışlardır.
Değerli yurttaşlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi dokuz Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas Kongresi ile temelleri atılmış bir partidir. O günden beri Kongre ve Kurultaylar Partisi olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi aynı zamanda bir örgüt ve kadro partisidir. Halkın içinden yetişmiş kadroların söz, yetki ve karar sahibi olduğu Türkiye'nin en demokratik partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar eliyle dizayn edilecek bir parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi siyasallaşmış yargı oyunlarıyla ve siyaset mühendisliğiyle rotası belirlenecek, şantaj ve tehditle dize getirilecek bir parti hiç değildir. Partimize yönelik baskılar bizleri yıldıramaz. Aksine örgütümüzün mücadele azmini perçinler. Her hafta meydanlardan yükselen seksen bir ilde milletin kalelerinden yükselen ses bu azmin ve halkın sesinin ta kendisidir. Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak asla halkımızın vicdanıyla ters düşecek yerde durmadık, durmayacağız. on dokuz Mart darbe girişimiyle başlayan süreçte Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel liderliğinde seksen bir ilde tüm örgütlerimiz tam bir seferberlik ile geceli gündüzlü çalışarak ülkemizin ve halkımızın geleceğini savunmak için tüm bedelleri göze almıştır. Zira yirmi üç yılın ardından tükenen A K P'nin yerine halkın iktidarının kurulması tarihsel bir zorunluluktur. Bizler de tarihsel görevimizi yerine getirmekten bir adım dahi geri adım atmayacağız. İktidar güdümündeki siyasallaşmış yargının aparatları partimiz hakkında ne karar verirse versin, adına kayyum da deseler, butlan da deseler, seksen bir il başkanımız hep birlikte bu kararı tanımayacaktır. Yok hükmünde sayacaktır. Tüm il başkanlarımız Cumhuriyet Halk Partisi otuz sekizinci Olağan Kurultay ve yirmi birinci Olağanüstü Kurultay iradesinin yanında hep birlikte yer alacaktır. Üye ve delege iradesiyle seçilmiş gerçek yönetimi çalışmalarında ve hukukunda temel alacaktır. Bu iradeyle seksen bir il başkanı olarak butlan ve kayyum tartışmalarına karşı önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, önceki dönem Sayın Genel Başkanlarımıza, sayın milletvekillerimize, partimizde görev yapmış ve yapmakta olan tüm yöneticilerimize ve büyük örgütümüze çağrımızdır. Ülkemizin ikinci kurtuluş mücadelesini verdiğimiz bu günlerde hepimize düşen görev birlik içerisinde partimize yönelik kuşatmayı dağıtmak ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımaktır. Biz buradayız, omuz omuzayız, demokrasinin kalesine, baba ocağımıza sahip çıkıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisidir. Gücünü halktan alır, halktan almaya devam edecektir. Şanlı tarihimizden bildiğimiz üzere halkın gücü sarayların fermanlarını yırtıp artacak kadar, atacak kadar da büyüktür. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz. Yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Şöyle yukarıda fotoğraf alalım mı? Olur.
Olur.
Hadi daha geniş bir fotoğraf alalım.
Daha geniş, evet.